Sizler çok çalışarak, çok okuyarak, aklın ve bilimin ışığından ayrılmayarak ülkemizi, cumhuriyetimizi sizler temsil edeceksiniz. Ve yıllar sonra bizler, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, silah arkadaşları, öğretmenleriniz, aileleriniz, bizler sizi gururla izleyeceğimize bütün kalbimle inanıyorum. Bizlerin naçiz vücudu elbet bir gün toprak olacaktır. Ama Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır. Teşekkür ederim.
Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Bizimle coşar yüreğimiz, ateş bizimle yanar.